Minecraft oynuyoruz yine abimle. Bu sefer biz bir evde evde kalmıştık. Önce şu yatakları alalım. Şöyle. Çıkalım. Gece olmuş. Dur koyup uyuyalım. Bir, bir evi koyup uyuyalım. Yatağımızı koyup uyuyalım diyek. Sabah olsun. Bu ne? Burada sarı yatak var. Bu daha iyi. Alın sizin yatağınız. Size yatak vereceğim. Beyaz yatak. Abi uyu. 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 Şimdi biz şuradan ekmeklerimizi alalım. Alalım. Elmalarımızı da alalım. Burada yiyecekler varmış. Alalım şu ikisini. Şöyle alalım. Tamam, aldık. Şunu da alalım. Tamam, buradan artık gidelim. Şu sandığı da alalım. Hadi gidelim buradan. Şimdi bize biz şimdi ev yapmamız gerek. Bir tane ev yapacak bir bölge bulmamız lazım. Ev yapma yapacak bir bölge. Ben şu onları alacağım. Şimdi biz ev yapmamız gerek. Ev yapmak için de odun lazım. Odun almamız için de burada böyle odun alacağız. Yani. Abim de saman alıyor. Onu gördüm. Şuradaki odunları hemencik alalım. Tamam. Aldık. Tamam, yeter bu kadar. Öbürküleriyle gerek yok. İnşallah çok odun olur. altmış tane odunumuz var. İyi. Ama birazcık daha lazım bize. O yüzden bize ağaç lazım da hiç ağaç yok. Nasıl ev yapacağız? Şöyle bir tane var. Var. Ben bir demir golemi öldüm. Demir golemi öldüm ben. Ya da öldüm. Onun kurucusu o olsun. Bir sonraki. O zombilerle savaşsın, öyle olsun. Demir golemi öldürmeyeceğim. Ekmeğimizi yiyelim. Köylülerin şeylerini çalacağım. Havuçlarını çalacağım. Ben çalacağım. Sana vermem havuç.
Ne yapıyorsun? Havuçlar benim he. Havucumu ver. Ver havucumu. Havucumu ver. Ver havucumu. Öl. Ölüyorsun öyle. Havucumu. Sen de ver. Gidin. Burası artık benim yerim. Burası artık benim yerim. Burası, buraya artık hiç kimseye vermiyor. Bana fidan ver, ver, ver yoksa öldü. Bu vermiyor tam. Vermezsen de de vermem. Bende daha iyileri var. Bak ben de ektim. Burası artık benim tarlam. Buradan git. Git. Burası artık benim tarlam. Şimdi biz bu köylü ne takas yapıyormuş? Hiçbir şey. Ne o ne demişti? Bir daha bakacağım. otuz iki tane çürük ete bir tane zümrüt. Çok iyi. Zombilerle savaşacağız. Keşke ben çürük etleri atmayacağım. Önce bir çöplüğe attım ben. Abim de bir şeyler yapıyor. Şunu attım. Şunu da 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 attım. Başka ne attım? Şunu attım. Şunu attım. Bu çürük et dursun. Taşa attım. Bu sandık dursun. Şuradaki kemikleri de dursun. Tamam yeter bu kadar. Kemikleri de köpek evcillik köpeğimiz olur. Kemiklerle. Köpek yaparız. Abim de artık bir şeyler yapıyor. Ama benim odun kasmam lazım. Nereye gideceğim? Odun diye bir yer yok ki. Odun kasmam lazım. Şuradan hemencik odunumuzu alalım. Odunumuzu aldık. Aldık odunumuzu. Odunumuzu aldık. Arkadaşlar bu ağacı kastım ben. Şimdi, Şimdi bu ağacı da kasım. Abim herhalde bir yerlere gitmiş artık. Bunları da kasalım. Hemencik. Hı. Şuradaki şeyi de yapalım. Alalım şu odunları da. Tamam yine on beş tane oldu. Şunu da alalım. Tamam bunları yine tahtayla yapalım. <sighs> altmış tane tahtam oldu. Yine. Neyse. Abim artık böyle dümdüz gitmiş artık. Oyuncu yazısı da yok. Zaten. O yüzden. Şimdi bizim direkt gitmemiz lazım. Onun yerine ne? Senin burada ne işin var? Bunda ne yapıyoruz? Bunlar hiçbir şey yapmıyor herhalde. Tas geç. Bunlar e, dur. Ne şöyle mi koyacağız? Al kes şunu. Ya da bunu kes. Yok bunu da kesme. Bunu kes, bunu da kesmiyor. Şunu kes, bunu yeni kesme. Ekmeği kes. Ekmeği böl ortasında. Yok bunu da bölmüyor. Sen ne işe yarıyorsun? Ne işe yarıyorsun? Bu evden kovuldun. Kovuldun. Bu evi daha sonra yakmaya geleceğim. Ben şimdi evimi yapmaya başlıyorum. Odunumuz da var. Neye yapayım evimi? Evimi ki acaba? Ana abimi gördüm. Neden? Ne yapayım? Niye? Benim bu. Değil mi? Bir kaç kaç. Geliyor mu? Geliyor. Beni öldürecek. Öldürecek. Neyse ben bir evimi yapayım. Dümdüz bir ev yapacağım evime. Nasıl yapayım ki ben evimi? Ne yapsam ne yapsam. Evim burada olacak. Tam burası çok iyi. Evim. Daha sonra tabelada koyacağım. Yani. Şunu aldım. Tamam aldım şunu. Şunları şöyle yap. Ne yapıyorum ben? Ana yağmur yağmaya başladı. Tamam. Çabuk evimi yapmam lazım benim. Gece olmadan evimi yapmam lazım. Yapamazsam ölüyorum. Ama köylülerin evleri var. Onlara saklanıyorum. Ölmem. Hı. Çok iyi. Maden varmış burada. Ben niye bunu fark etmedim? Hmm, evimi tam madenim yapıyormuşum ben. Hemencik benim benim hemencik şey toplamam lazım. Ee, kürek yapmam lazım önce.
Kürek için. Ne sallıyor? Öleceğim, öleceğim. Daha hiçbir şey yapmadım. En başa atacak. Örümcek beni en başa atacak. Öl. Öl, en başa atacak beni. Köyü bir daha bulamayacağım. Kaç, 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 eve saklan. Eve saklan. Hepsi de beni öldürür bunları. Eve direkt saklanmam lazım. Şu yatağa uyu, uyu. Oh be, uyudum. Artık ölme. Ama abimi beklemem lazım. Tam yeniden doğma noktasını ayarladım. Artık orada doğacağım. Ölürsem de bir şey olmaz. Şu ekmeğimi yemem lazım. Açlıktan öleceğim çünkü. Ne var ne var? Havuç yiyeceğim. Havuç. Nam yam nam yedim. Yedim havucumu. Şimdi evimi yapmaya devam. Bu sefer bunu ee, kaç. Kaç, bunlar beni öldürecek. Kaç. Kaç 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 kaç. Hepsi de geliyor bana, hepsi de geliyor. Köylü kapat. Hem ölsem ne olur ki, ben gidip ölüm, canım da olsun. Zaten noktayı da ayarladım. Patla. Burada patlama. Patladı. En son patlama oldu. Çok kötü patlama oldu. Hemencik saklanmam lazım. Gid gidip uyumam lazım. Oyuncu uyudu yazıyor. Abim uyumuş. Ben de uyuyacağım. Bir eve girip uyuyacağım. Tamam, uyuyacağım. Beklesene. Zombi var, zombi var, zombi. Tamam, uyuyorum artık. Sabah oldu. Güzelce bir sabah yaşadık. Güzelce bir tane olmuş. Demir golemimiz de burada. Çok iyi. Demir golemcik, seni öldürmeyeceğim. Hadi. Benim ama git. Benim çabuk evimin oraya gideceğim ve evimi yapmaya devam edeceğim. İnşallah ölmem. Direkt benim evim. Evim nerede ki benim? Evimi unuttum.
Bana hemen e, çalışma masası lazım. Çünkü benim e, şey yapmam lazım. Kürek. Kürekle de e, oraya kalkacağım ve artık daha iyi yapacağım. Ama benim taşım var mıdır ki? Taşım da yok. O zaman artık taş kasmaya gideceğiz. Taştan kürek yapacağız iki tane. Ondan sonra da sonra da gideceğiz. Şimdi direkt kasma. Direkt kasalım. Yeter bu kadar. Benim çabuk gitmem lazım. Ana da on iki tane varmış ki benim. De. beş tane de toprağım varmış. Benim bu ayı kapatana kadar beş saat sürer. Bu ne? Hemencik koyup yapmam lazım. Ne yapacaktım ben? Şey. Hmm, taş şey. Hadi. Ne? Şu tarafı ben kazdım. Ha, buradan da, da artık hem evimiz daha iyi olacak hem de orayı kapatmış olacağız. Ama bu çok zaman alacak. Acıkmaya başladım. Havucum var. Havucumu yiyeceğim. Alalım şunu. İnşallah yeter. Havucumu yiyeyim ben. Tamam yedim. İnşallah yeter bu ara. Kaç tane toplamışım ki? kırk dört tane. Yeter inşallah. yirmi beş tane kaldı. İnşallah. Zaten küçük yapacağım. Burası açık. Şey diyeceğim. Burada maden mi var? Yok, burada maden falan yokmuş. Maden olsaydı buraya giderdik. Ama maden falan yokmuş. Tamam neyse, buradan koymaya alıyorum ben. Tamam yeter bu kadar. Şimdi bize yine odunlu eşya. Hemencik şöyle alalım. Tavuk. Çekil tavuk. Çekti gitti. Tamam.
Şöyle güzel bir de kapı yapalım evimize. Kapı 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 kapı. Tabela da yapacağım ve kapı da yapacağım. Kapı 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 kapı. Kapı neredesin kapı? Kapı yok. Kapı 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 kapı. Bir tane kapı yaptık. Ay yok, üç tane kapı yaptık. He. Yaptığımızda üç tane oluyor. Evet bakın üç tane kapımız var ama bize üç tane değil. Bize bir tane lazımdı. Neyse. O artık üçe üç oluyor. Öbürlerini de başka zaman kullanırız. Evimizi yapmaya başladık bile. Şunu da yapalım. İnşallah yeter. Yoksa şöyle yapmam lazım. E, yapamam. Yoksa evet, bitti mi? Evet bitmiş. Arkadaşlar odunum bitmiş. Ama benim yine bulmam lazım. Hemencik alalım taş baltamızı, gidelim. Hadi bakalım gidelim. Buradan. Buradan gitmeyelim. Burada artık biz burada kalacağız. Bu köyde kalacağız artık biz. O yüzden hem buradaki eşyalarımızı alıp gidelim. Hadi aldık bunları da. Bu odunları da. Aa, ölecektim. Dur, benim şeyim var mı? Ha, düşeceğim. Düştüm yine. Burada kalmayacağım. Bu sefer artık gideceğim. Wow. Tamam, evimizde yapacağız. Ve gideceğiz. Hadi gidelim. Evimizde yapacağız. <gasps> Hayır, hayır, yere düştüm yine. Ama bu sefer buradan buraya çıktım.
Şimdi daha bunu odun yapana kadar kaç tane odun olur ki? yirmi tane, yirmi dört tane odunum var. Yine çöp olanları atacağım. Çöp olanları atacağım. Hemencik atalım. Çöp olanları hemencik atalım. Şu şu şu. Ondan sonra bu lazım. Bunlarla de değerli şey yapacağız. Zırh yapacağız. O yüzden bunlar duracak. Bu kürekler dursun. Yatağımı koyuyor. Eşyalarımı koyayım içine. Açalım kapımızı. Hasta dıştan da da girelim. Şöyle koyalım. Yatağım da şöyle dursun. Daha iyi olsun. Böyle koymayacağım ben yatağımı. Tam şöyle koyacağım. Şunu da şöyle koyayım. Tamam, çok iyi. Şimdi bunu büyütme zamanı geldi. Yetmez. Dokuz tane kaldı. İnşallah yeter. Hayır, yetmeyecek. Hemen. Yetmedi. Neyse ama yine de evimiz. Bunu da koyduk mu artık hiç kimse giyemez. Şuradaki şeyleri açalım. Başlıkları açalım. Buradan da da şey yapacağız ama bize yemek lazım. O benim maden gibi gördüğüm yerde konular vardı. Hemen onlara kazmam lazım. Alalım şunu. Şunu da alalım. Şurada çok varmış. Çok varmış burada. Bu ne, su geldi. Orayı hemen kapatmam lazım. Tamam, kapattım. Bu kadarcık mıydı? Burada çok varmış. Bu ne? Çok kömür var. Ben bunların hepsini eğitim çok güzel oldu ya. Akşam yemeğe kadar yeter. Tam, tam. Hemen bu kadarcık kaldık. Hadi bak. Buradan gitme vakti geldi. Tamam, şimdi direkt evimize gidelim. Şunun şu etleri pişirelim. Nasıl geçeceğim? Şöyle atla. Atlayamadım. Neyse. Artık burada gideceğiz. Kapat şunu da. Artık sandığımıza koyabiliriz eşyalarımızı. Şunu koyalım. İçinde hiçbir şey yok. Elmamızı koyalım. Havucumuzu koyalım.
Ondan sonra bunu koyalım, bunu koyalım, kemiğimizi koyalım, bunu koyalım, çubuğumuzu koyalım, fidanlarımızı koyalım, taşlarımızı koyalım. Şuradan kürekli, küreğimizi koyalım. Küreğimizi koyalım. Etlerimizi koyalım. Şunları koyalım. Tamam, şunları da koyalım. Şunu da koyalım. Şunların üçü gitsin. Üçü de kalsın. Tam kapıda koy, kapıyı da koyalım. Tamam. Yeter bu kadar. Yakın. Bu ne? Yağmur yağmaya başladı. Dur. Bizim uyumamız lazım. Uyuyalım mı yoksa kalalım mı? Uyuyalım bence. Ben uyuyacağım. Uyudum. Uyudu, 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 uyudu. <laughs> Sabah olmuş. Buradan artık çıkıp gidelim. Hemencik bizim ağaç kırmamız lazım. Taş baltamız da gidecek. Nasıl yapacağız ki? Acaba? Gidelim buradan da. Çabuk gitme, gidip ağaç kırmaya gitmemiz gitmeye gitmemiz lazım. Ama hiçbir yerde ağaç yok ki. Bu ne? Bir tane ağaç var orada. Şu köy işareti. Bundan köyle. Ne? Aa, burada çok ağaç varmış. Tamam, ben buraya gidelim. Hadi gidelim. Köyden uzaklaştık ama döneriz artık. Nasıl döneriz? Hem açlığım da şey. Açlığım bir şey. Ben niye eşyalarımı getirmedim ki, bıraktım. Ama ölürsem de bir şey olmaz. Eşyalarım da gitmiyor zaten. Çok iyi. Doğma şeyini de yaptık. Yani çok iyi. Hemencik benim gitmem lazım. Buradan da gidelim. Hadi gidelim. Bu sefer. Bunu da topladık. Şuradakini de toplayalım. İnşallah ölmem. Ben şu ağacı da kırayım. Hadi. Şu ağacı da kıralım. Buradan benim gitmem, benim buraya gel.
Hemencik buradan gitmem lazım. Şu ağacı da kırayım küçücük. Onu da kırıp da gidelim. Çünkü benim taş baltamın şeyi gidecek. Gitti. Benim taş baltamın şeyi gitti. Neyse artık gidin ben. Köyümüze geri dön. Koşamıyorum da. Açlığım olmadığı için. Direkt gelip giyeceğim. Benim çabuk gitmem lazım. Hemen benim gitmem lazım. Hadi. Hadi gidelim. Şu e, ineğimizi de öldürelim. Hiçbir şey de çıkmadı. Tek et çıktı o kadar. Bana D lazım. Ama D ha çıkmış. İki tane çıkmış. Tamam, D'den de zırh yapacağız. Yani. Ben bir evime geleyim. Şunları oduna çevireyim. Hemencik bana yemek lazım. Yemek. Koy, yakıt. Tamam, bunlar pişsin hemen. Şimdi şu tahtaları şey yap. Ben de gidip tahtaları yap. Tahta, tahta, tahta. dokuz yüz doksan dokuz tane tahta yapabiliyoruz. doksan dokuz tane tahta yapacağım. İnşallah yeter. Çok iyi. Tam eve gel. O yüzden. Şunu da şöyle yapak. Şöyle yapak. Şöyle yapak. Hı. Siz. Hmm. Anne, sessiz ol. Şu benim evi bitirmem lazım. O yüzden nasıl yapacağım ben bunu? Neyse yaptım. Yaptım. Hadi. Ya yine mi bu? Bunu kırmam lazım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Şöyle de yapalım. Tamam, şunu da kıracağız artık yavaş yavaş. Bunu da aldık mı? Etimizi de yiyelim. Buradaki etimizi de yiyelim ve Yedek etimizde. Ben bir köye gideyim. Köyde acaba neler varmış? Köyde acaba neler varmış? Gideyim. Abim burada. Ne diyor? Abim burada diyor. Arkadaşlar ben buraya geldim. Videonun sonuna geliyoruz. Öbürkü videoda da artık abim de el sallıyor. Öbürkü videoda ev yapacağız. Like atmayı unutmayın. Abone, abone olmayı da unutmayın. Üçüncü bölümünde evimizi artık tamamlayacağız. Görüşürüz ve bay bay.